Sevgili minikler, hepinize merhaba. Bugün çok ama çok farklı bir video ile karşınızdayım. Bu video, bu video, evet bu video bir Anadolu çocuğunun yılmadan, usanmadan, bıkmadan çalıştığını, insanlık için neler yaptığını, Aziz Sancar'ın hepimize ders olması gereken hikayesini anlatacağım. Hazır mıyız? Ne yapıyoruz? Bugün kulaklarımızı dört açıyoruz. Dikkatle dinleyelim. Ben Aziz Sancar. Bilim alanında Nobel ödülü alan ilk Türk bilim adamıyım. D N A onarımı adını verdiğim buluşum sebebiyle iki bin on beş Nobel Kimya Ödülü'ne layık görüldüm. Vücudumuzdaki hücrelerin hasar gören D N A'ları nasıl onardığını ve genetik bilgisini koruduğunu haritalandıran araştırmalarım tıp dünyasının büyük buluşlarından biridir. Özellikle kanser hastalığının tedavisinde önemli bir adım sayılan buluşum tüm dünyada büyük yankı uyandırdı. Benim hikayemi öğrenmek ister misiniz? Haydi gelin bakalım. bin dokuz yüz kırk altıda Mardin'in Savur ilçesinde doğdum. Evimiz taştan yapılmış, yöresel mimarinin en güzel örneklerinden biriydi. Oldukça büyüktü. Kardeşlerim ve arkadaşlarımla bu güzel evde oyunlar oynardık. Ailem geçimini çiftçilikle sağlardı. Annem ve babam eğitimin önemini biliyorlardı. Annem bana şöyle derdi. Yavrularım, en büyük zenginlik eğitimdir. Eğitimsiz insanın kafası boş bir çuval gibidir. Kendinize, ailenize, vatanınıza ve insanlığa faydalı olmanın yolu eğitimden geçer. Onun için ne pahasına olursa olsun okuyacaksınız, derdi. Annemin bizlere söylediği bu sözler her zaman kulağımıza küpe oldu. Annemiz ve babamız okumamız için her fedakarlığı yaptılar. Bizi sevgiyle büyüttüler. Sofraya hep birlikte otururduk. Babam tüm aile fertleri bir araya gelmeden yemeğe başlamazdı. Küçükler büyüklerine saygıda kusur etmezdi. Yaşadığımız yörede hayat çetindi, zorluydu. İkinci Dünya Savaşı yaşandığı için çoğu ülke yokluk içindeydi. Hiçbir engel beni durduramazdı. Birçok şehirde, köyde elektrik yoktu. Bizim evimizde de elektrik olmadığı için akşamları gaz lambası ışığında ders çalışırdım.
Ailemiz, öğretmenlerimiz bize milli kültürümüzü, değerlerimizi öğretti. Öğretmenlerimiz Atatürk ilkeleriyle yetiştirdiler bizi. Öğretmenlerinden öğrendiğim Atatürk'ün bir sözü ve her sabah okuduğumuz andımız benim rehberim olmuştur. Hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Yalnız bir şeye ihtiyacımız vardır. Çalışkan olmak, doğru olmak, çalışkan olmak, küçüklerimi sevmek, büyüklerime saygılı olmak, yurdumu, milletimi özümden çok sevmek. Cumhuriyetin çocuklarıyız biz. Bu ilkelerle, Atatürk resmiyle, ay yıldızla büyüdük. Biz buyuz. Küçük yaşlarımdan itibaren gözlem yapan, araştırmayı seven, düşünen, sorgulayan bir çocuktum. Yüce Türk milletinin muazzam gücünü ruhunda duyan, kültürel, milli ve manevi değerlerimize gönülden bağlı biriydim. Türkiye memleketimdir. Benim için Türkiye sevgisi üstüne başka sevgi yoktur. En büyük hayalim çok çalışıp bilgilerimi arttırmak, bilimsel çalışmalar yaparak milletime, insanlığa faydalı olabilmekti. Tıp ilgimi çekiyordu. Tıp, insanlığa en faydalı olabilecek bir bilim dalıydı. Umutla iyileşebilmek için çare bekleyen hastalara şifa olabilirdim. Bu amaçla tıp eğitimi almaya karar verdim. İlk ve orta öğrenimimi Savur ve Mardin'de tamamladım. İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesinden mezun oldum. Savur'da iki yıl doktor, doktor olarak çalıştım. Hastaların çektiği acıları ve çileleri görünce kanser ve bunun gibi hastalıkların tedavisi için bilimsel araştırmalar yapmam gerektiğini düşündüm. Kanser gibi hastalıkların tedavisinin sırları belki de hücrelerimizin yapı taşı D N A moleküllerinde saklıdır. Bu gizemi çözmek için biyokimya alanında bilimsel araştırmalar yapmalıyım. Bilimde başarıya ulaşmak için hedefe odaklanma, kararlılık ve çalışkanlığın neden, nedenle önemli olduğunu çok iyi biliyordum. Bir bilim adamı her şeyden önce sabırlı, azimli ve disiplinli olmalıdır ki araştırmalarının sonucunda aradığı gerçeğe ulaşabilsin.
Kendime güven duygusuyla yola çıktım. Bilimsel çalışmalar yapmak, insanlığın geleceğini şekillendirmek demekti. İnsanlığın geleceği bilimsel çabalara, yeni buluşlar ve yeni keşiflere bağlı. İnsanlığın yararına olacak çalışmalar yaparak insanlığın geleceğini olumlu anlamda değiştirebiliriz. Madem ki bilime ve insanlığa hizmet etmek istiyorum, o halde her türlü zorluğa göğüs germeli ve çok çalışmalıyım. Bilgi bakımından kendimi daha da geliştirebilmek için Amerika'ya gittim. Dallas'ta Texas Üniversitesi'nde doktoramı moleküler biyoloji dalında D N A onarımı üzerine tamamladım. Yale Üniversitesi'nde yine D N A onarımı dalında doçentlik tezimi verdim. Biyokimya ve biyofizik alanlarında çalışmaya başladım. Hücrelerin hasar, D N A onarımı, hücre dizilimi, kanser tedavisi ve biyolojik saat üzerine çalışmalar yaptım. dört yüzden fazla bilimsel makale ve bu makalelere yapılan on iki binden fazla atıfta bilimsel araştırmada büyük başarılara imza attım. otuz üç kitap yayınladım. Bilimsel çalışmalar yanında kendi kültürel değerlerimize sahip çıkmak ve Amerika'ya gelen, burada yaşayan Türklere yardımcı olmak amacıyla biyokimya ve biyofizik profesörü eşim Glenn Sancar ile birlikte Amerika'da bir Türk evi açtık. Burada Türk öğrencileri ve akademisyenleri kalır, onlara yardımcı olunur. Türk evinde Türk kültürü ile ilgili çeşitli sunular yapılır. Milli ve dini bayramlarımızı kutlarız. Düzenlediğimiz etkinlikler A B D'liler tarafından çok büyük ilgi görmektedir. Bana verilen Vehbi Koç ödülünün tamamını bu projeye ve Türkiye'nin tanıtımına harcadım. Türklerin dünyaya yaptıkları kültürel katkının doğru anlatılmasında Türk evinin büyük rolü olacağına inanıyorum. Bu sebeple Nobel ödülünden dolayı bana verilecek olan para ödülünü de Türklüğe hizmet amacıyla Türk evine bağışlama kararı aldım. Hücrelerimizin yapı taşı D N A'nın gizemini çözmek benim için bir tutkuya dönüşmüştü. D N A'nın sırlarını keşfetmek için aralıksız çalışıyordum.
Araştırmalarım sonucunda çok sayıda buluş yaptım. Bunlardan en önemlisi D N A onarımı adlı keşfimdi. Sevgili çocuklar, biliyorsunuz D N A tüm canlıların, insanların, hayvanların, bitkilerin yapı taşıdır. D N A'mızda bazen zararlı ultraviyolelerle, bazen kimyasallarla bozulmalar olur. Hücreler bozulan D N A'yı tamir eder. Bu bozulmaları tamir eden birkaç tane de mekanizma vardır. Hücrelerin D N A onarımı yaptığı biliniyordu. Ancak bu onarımın nasıl olduğu bilinmemekteydi. Bıkıp usanmadan uzun yıllar boyunca yaptığım bilimsel çalışmaların sonucunda bu tamir mekanizmasını buldum. Hmm, onarım yapan askerler dinleniyor. Zarar veren askerler atakta. İşte bu çok ilginç. yirmi dört saat boyunca D N A onarımı rastgele gerçekleşmiyor. Bazı saatlerde onarım daha hızlı oluyor, bazı saatlerde daha az oluyor. Keşfettiğim bu bilgiyi ritmik saat, sirkadiyen saat adıyla tıp dünyasıyla paylaşabilirim. Profesör Sancar, bu gerçekten çok önemli bir keşif. Bu buluşunuzun kanser hastalığının tedavisinde çok büyük yardımı olacak. Vücuttaki D N A onarımının en az olduğu zamanı tespit edip kanser hücrelerine ilaç vererek bu hasta hücrelerin ölmesi sağlanabilir. O halde D N A onarımının ne zaman en az, ne zaman en fazla olduğunu belirlemeliyiz. D N A onarımının en az olduğu zaman ilaç tedavisi uygularsak hem ilacın etkisi artar hem de yan etkilerini azaltmış oluruz. Uzun bilimsel çalışmalar sonunda kanserli hücrelerin D N A onarım sisteminin haritasını çıkararak kimya dalında iki bin on beş Nobel ödülünü kazanan üç bilim insanından biri oldum. Buna memleketim adına çok sevindim. Ödülümü İsveç'in başkenti Stockholm'de İsveç Kralı Carl on altıncı Gustaf'ın elinden aldım. Bilim dalında Nobel ödülünü alan ilk Türk olmuştum. Törende başarımı ülkeme borçlu olduğunu vurguladım. Almış olduğum ödül Türkiye'de büyük bir sevinçle karşılandı. Devletimizin yetkilileri benimle ilgilendi. Bu ilgi ve sevinç karşısında bu ödülün Türkiye için bu kadar önemli olacağını bilseydim iki kat çalışır ve yirmi yıl önce alırdım dedim, gülüştük.
Türkiye bana üstün dereceli bir eğitim vermiştir ve bu yurt dışındaki başarımın kaynağı olmuştur. Bu bakımdan ana vatanıma minnettarım. Yurt dışında bilim adına çalışma yapan gençlere tavsiyem daima şu olmuştur. Yurt dışında Türk'üm derseniz saygı görürsünüz. Kim olduğunuzu unutmayın. Türk olduğunuzu unutmayacaksınız. Ben Türk'üm dediğinizde kendinizle gurur duyacaksınız ki karşınızdaki kişi de size hürmet göstersin. Şunu da asla unutmayın ki D N A'mızı bozan en kötü alışkanlık sigaradır. Sigaradan uzak durun. İyi bir insan başkasına zarar vermeyen insandır. Akıllı ve iyi insanlar en başta kendisine zarar vermemelidir. Bilim öğrenmek için yurt dışına gidin ama ülkenize dönün. Ben hayatımın büyük bir bölümünü ülkemi, ailemi özleyerek geçirdim. Bu öyle zor ki kendi ülkenize dönün. Kavgayı değil, birbirinize sevgi ve saygı ile davranmayı tercih edin. Ülkenize ve milletinize ışık olun. Bu başarı kendiliğinden gelmedi. Uzun yıllardan beri ekibimle beraber günde on iki saat çalıştık. Karşımıza hangi engel çıkarsa çıksın pes etmeden aynı kararlılıkla çalışmalarımızı sürdürdük. Sizler de bilime, insanlığa hizmet etmek istiyorsanız çok çalışmalısınız. Sabırlı, azimli ve kararlı olmalısınız. Nobel ödülünü almış olmak onur verici. Bu başarı yeni yapacağım çalışmalar ve yeni keşifler için beni teşvik etmektedir. Bilim sonsuzluğa yürümektir. Bir Türk bilim adamı olarak daha büyük hedeflere yürümeliyim. Bilim benim kızıl elmamdır. Tarihe adını altın harflerle yazdırmış bilim adamlarımız var. Bunları tanımalıyız. Tıp Kanunları adlı eseri Avrupa'da altı yüz yıl boyunca ders kitabı olarak okutulan İbn Sina, dünyanın yuvarlak olduğunu ve güneşin çevresinde döndüğünü Galileo'dan yüzlerce yıl önce bulan, yaşadığı onuncu yüzyıla Biruni çağı adı verilen Biruni, Newton'dan yüzlerce yıl önce yer çekimini bulan Razi.
yüz altmış eseriyle Batı'nın öğretmen adı ile andığı Farabi, sıfır rakamını ve denklem çözme metotlarını bulan Harezmi, kızamık ve çiçek hastalığını bulan Fahrettin Razi, beş yüzün üzerinde robot yapmış olan Diyarbakırlı El Cezeri gibi yüzlerce bilim adamımız bize her zaman cesaret ve özgüven vermelidir. Türkiye'ye gelerek ülkemin, insanlarımızın sevincini paylaştım. Bana ilgi ve takdir gösteren devletimizin yetkililerine teşekkür ettim. Almış olduğum Nobel madalyasını ve sertifikayı Genelkurmay Başkanımız Orgeneral Hulusi Akar'a teslim ettim. Türk milleti adına size teşekkür ediyoruz. Bu ödülü Atatürk'e ve Yüce Türk milletine ithaf ediyorum. Bu sebeple Anıtkabir'e konulmasını istiyorum. Çünkü bu Atatürk'ün ve Cumhuriyet'in madalyasıdır. Sevgili çocuklar, bilim insanlığa hizmet etmek için en büyük araçtır. Bilimsel çalışmalar keyifli bir yolculuğa çıkmak gibidir. Atatürk'ün şu sözleri daima yolumuzu aydınlatsın. Biz uygarlıktan, ilimden ve fenden kuvvet alıyor ve ona göre yürüyoruz. Bilim dünyasında çığır açacak nitelikteki buluşumla dünya çapında büyük bir başarıya imza atmış olmak benim için büyük bir onur. Hayatımı bilime, insanlığa adamış biri olmak benim için en büyük mutluluk kaynağıdır. Bilimsel çalışmaları ve eserleriyle saygıyla anılan bir bilim adamı olmak ne güzel. En büyük dileğim dünya insanlığının huzur ve barış içinde yaşaması. Bunun gerçekleşmesi için bir kurtarıcı beklememeliyiz. Kendimizden başlamalıyız. Dünya barışı ancak her ülkenin kendi içinde barış ve huzur içinde yaşaması ile mümkün olur. Eğer her ülke kendi içinde barış ve huzuru yakalarsa o zaman dünyada da barış egemen olur. Atatürk bunu ne güzel dile getirmiş. Yurtta sulh, cihanda sulh. Kendimizden başlayıp ülkemizi güzelleştirsek de o zaman dünya daha da yaşanılır bir dünya olacaktır.
Sevgili çocuklar, şunu unutmayın ki Türkiye'nin güçlü olması, kalkınması, daha da gelişmesi ve insanların mutluluğu ancak bilim ve teknolojiyle olacaktır. Bilimsel başarılarımdan dolayı benim çok zeki biri, hatta bir deha olduğumu düşünüyor olabilirsiniz. Ama şunu unutmamalısınız ki başarının sırrı zeki olmaktan çok hedefine odaklanmak ve çok çalışmaktan geçer. Herkes bir şekilde yaşar ama bazı insanlar iz bırakır. En büyük mutluluk gelecek kuşaklara bıraktığımız mirastır. Sizler de benim gibi bilime büyük katkılar sağlayabilir, çok büyük başarılara imza atabilirsiniz. Evet, güzel bilgiler öğrendik değil mi çocuklar? Şimdi sizden isteyeceğim şeyler var. Önümüze bir defter, bir de kalem alıyoruz ve şunu yazıyoruz. Hayallerim ve hedeflerim yazacağız. Şimdi burada sen de hayallerini ve gelecekte yapmak istediklerini bu beyaz tertemiz sayfaya sırala bakalım. Kağıdımızın arkasına ise şunu yazalım, hayal edelim, canlandıralım. Aziz Sancar'la karşılaşsaydın ona neler söylemek isterdin? Bu arka tarafa da bunu yazalım. Çocuklar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı da unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Bol bol kitap okumayı unutmayın.